Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa, geride kalanlara da sabır ve başsağlığı diliyorum. Hatayspor kariyerine başlayacağım. Hoca olarak da Volkan Demirel'le devam edeceğim. Volkan hocamızı da takdir ettik. Hepimizin gönlünü fethetti. Her ne kadar ona normal hayatta kızsak da bazen o da bizim sürekli söylemlerimiz üzerine farklı hareketler yapsa da böyle itişme kakışma hiç aramızda birbirimizi yesek de Volkan Demirel'in içindeki insanlığı, adamlığı, karakteri hepimiz gördük. Allah ondan da onun gibilerinden de razı olsun. Volkan Hoca'yla da kariyere devam edeceğim. Kendimi oluşturmayacağım. Buradan Volkan hocamızı seçtik.
Yeni hocamıza hoş geldin.
Takımımızın 1 milyar euroluk bir bütçesi var. Fakat öyle abez büyük dünya yıldızı falan almayacağım. Elimden geldiğince yatırım, takıma cuk diye oturabilecek, bu takımla yola devam edebilecek oyuncular alacağım. Abartmayacağım. Hani işte Vinicius'lar, ne bileyim Haaland falan böyle çok uçuk futbolcular almayacağım. Normal şartlarda Türkiye'ye ikna edilebilir, Türkiye'ye getirilebilir oyuncular üzerinde duracağım. Bir afet, bir felaket yaşadık. Bu yüzden takım tamamen dağılacak. Baştan sıfırdan takım kurulacak. O 1 milyar euro da işte destekti. Tekrar bu kulübün ayağa kalkması için. Altyapımızda ne var? Bir altyapımıza bakalım. Altyapımızdan bir tane sol orta saha vermiş. Çok da iyi durmuyor da A takıma çekeceğim onu yine de. Altyapı için direkt bir yetenek avcısı alacağım. İsviçreli hemen havuzda kuralım. Brezilya'ya bir havuz kurduk. İkinci havuzumuzu Portekiz'e kurduk. Brezilya ve Portekiz'i inceleyeceğiz. Ve son havuzumuzu da Arjantin'e kurduk. 3 tane oyuncu izleme komitesi oluşturduk. Takım dizilişimiz bu şekilde olacak. Klasik 4-4-2'ye yakın da olabilir. 4-2-4 olarak da görebiliriz. Bu dizilimle, bu sistemle oynayacağım. Son transfer için Aaron Ramsey ile görüşüyoruz. Önemli oyuncu tabii ki de. 2 yıllık bize de uyar. Çok da uzun olmasına gerek yok. 31 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Takımın tecrübeli bir iskeletini kurmaya çalışıyorum burada. Serbest kalma maddesine gerek yok. Kabul edeceği bir teklif sunduk. Ve makul dedi. Güncel kadromuza bakalım. Lucas Chevalier var. 20 yaşındaki Fransız kaleci 73 gende. Bunlara çok bakmayacağım. Bunlar altyapı scout ekibiyle bulduğum oyuncular. Gallardo'yu serbest piyasadan transfer ettim. 28 yaşındaki sol bek. Gallardo'nun yanına Milos Kerkez'i aldım. Macar oyuncu 18 yaşında 73 gene sahip bir oyuncu. Anthony Silva'yı aldım. Portekizli oyuncu 18 yaşında Benfica'dan 76 genli.
İbrahima Bamba 20 yaşındaki stoper, 68 genli oyuncu. Bunu transfer ettik. Tecrübeli olsun diye Kurt Zouma'yı transfer ettim. Kendi takımında fazla forma şansı bulmadığı için 27 yaşındaki oyuncu iskeleti biraz tecrübeli, böyle 27 yaş üstü oluşturmaya çalıştım. Bu bağlamda Gallardo, Kurt Zouma bizim için önemli oyuncular. Fresneda sağ bek için transfer ettim. 17 yaşındaki İspanyol oyuncuyu ama onun önüne de Hans Hateboer'u transfer ettim. 28 yaşındaki Hollandalı 80 gende ve Atalanta'nın oyuncusuydu. Oradan aldım. Bunlar yine kadroyu genişletmek için altyapıdan çıkardığım oyuncular. Aaron Ramsey 31 yaşında 75 gendeki oyuncu. Nice'de çok forma şansı bulamıyor. Ben de orta sahamıza tecrübeli olsun diye oraya kaliteli bir oyuncu aldım. Aaron Ramsey'i aldım. Yanına da 19 yaşındaki İngiliz Alex Scott'u aldım. Scott 69 gene sahip bir oyuncu. İngiliz geliştireceğiz. Farel'i yine serbest piyasadan aldım. Kuzey İrlandalı oyuncu 65 gende 16 yaşında, kadro genişliği açısından. Desire Doué 17 yaşında, kanatlara ben evirmeye çalışacağım onu. 70 gene sahip Fransız oyuncu. Yine Geleş kendi altyapımızdan. Oriel Antuna 25 yaşındaki kanat oyuncusu 75 gene sahip. Bunu da yine kadro genişliği açısından aldım. Yedek kulübesinde olabilir. Belki de dışarıda kalır ama takıma katkı verebileceğini düşünüyorum. Altyapıdan gelen Bruno Fernandes var. Bu çocuğun biraz üstüne düşeceğim. Çok geni düşük ama çocukta umut var. Yine Christian Pizarro 16 yaşında. Bu çocukta da yine altyapıdan gelen bir oyuncu. Ezequiel Ceballos 20 yaşında 73 gene sahip oyuncu. Bir yıllık sözleşme imzalayabildim ama onu uzatacağım inşallah, kaçırmak istemiyorum. Arjantinli süper yeteneği transfer ettik. Eminim ki ileride çok iyi seviyelere çıkacak. Ronny Barci 16 yaşında sayaklı oyuncu, İsveçli. Kopenhag'dan transferimiz. Bu çocuktan da umutluyum. Zaten potansiyel sahibi oyuncu. Evan Ferguson 17 yaşındaki İrlandalı forvet. Onu da transfer ettik Brighton'dan. Büyük potansiyele sahip 65 gende şu an için. Eli Vay 19 yaşındaki Fransız oyuncu 75 gene sahip. Bu iki oyuncuyu değişmeli oynatıp ileriye bizi taşımalarını sağlayacağım. Çünkü yanlarına tecrübeli Wolverhampton'da forma şansı azalmış Raul Jimenez'i transfer ettim. 31 yaşındaki Meksikalı 79 gende ve Peralta yine altyapıdan çıkan bir oyuncu 49 gende ama gelişime müsait. Takımımız ana haliyle bu şekilde arkadaşlar. Karma bir takım yapmaya çalıştım. Bu karma takımla da geleceğe daha emin adımlarla gideceğiz. Hem tecrübeli oyuncular var hem de işlerinde çok genç, gelişime açık. Geliştikçe de takıma büyük katkı verebilecek oyuncular var.
İdeal 11'i muhtemelen bu sezon böyle olur. Ramsey sen de gel. Ramsey'i de 11'e atınca ideal 11'imiz Şavaye, Zuma, Silva, Hatebor, Gallardo olur. Scott Ramsey merkezde, solda Zeballos, sağda Barci, forvetlerde Raul Jimenez'in yanında Vay. Bu şekilde sezona başlayacağız. Biraz Kerkez'e fazla şans vermeye çalışacağız. Gallardo'yu geçebilecek potansiyele sahip genç ama ideal 11'imiz böyle olacak ki maçlarımızı kazanabilelim. Fenerbahçe maçındayız ligde ve Fenerbahçe'ye karşı galibiyet istiyoruz. Yukarıyı zorluyoruz beklenmedik şekilde. Hızlı çıkart. Bizi oy! Kırmızı kart hoca. Oyun durunca kırmızı kart ver yani ona hoca. Kasap ya. Bakalım bakalım kart verecek mi? Gol yemeyelim de bu arada gol yemeyelim dışarıda. Merak ediyorum kırmızı verecek mi? Yok, sarı kart verdi. Adamı öldürdü hoca ya. Topla hiçbir alakası yok. Araya çok iyi paslar. Fenerbahçe paslaşıyor ceza alanımızda. Ve kaleci Şövalye. Gallardo'nun önüne bırakayım derken hata yaptık. Şövalye'den müthiş kurtarış. Aaron Ramsey. Ramsey ile etkili çıkmaya çalışıyoruz. Aaron Ramsey bütün Fenerbahçe'yi taktı peşine gidiyor Ramsey. Aaron Ramsey destek gelmedi. Çaprazdan bir vuruş kaleci. Yine bize top. Bir şut daha geldi. Geçmedi. Bir pozisyon daha. Offside. Oy, hiç beklemediğim anda harika bir vuruş çıkardı. Pozisyon yokken bir anda iki pasta geldiler. Bakın burada iki pas. Ama çok iyi vuruş gerçekten. Kalecinin de biraz hatası varmış. Hatebor savunmasına yardımcı oluyor. Şimdi Ronny Barci kontraya çıkar mıyız? Raul Jimenez oyundan çıkmadan son bir güzellik yapar mı? Harika bir pas. Elif Vahi. Elif Vahi vurdu kaleci Altay. Bu tarafa Gallardo'ya kadar geldi top. Gallardo'nun pası Duye. Duye'nin pası Elif Vahi vurdu. Kaleci Altay son derece başarılı. En golcümüz, takımın en golcüsü Vahi çok kaçırıyor bugün. Vahi döndü. Bu sefer sol ayağı. Affetmiyor Elif Vahi. Bu sefer attı. Yeter artık dedi. 60 da atıyor. Şeytanın bacağını kırıyor Elif Vahi. Gol müziği kullanmayacağım bu kariyerde. Gol müziğimiz olmayacak. Elif Vahi tertemiz.
Umma'da müthiş müdahale ve şimdi çıkalım. Ceballos. Bir daha Ceballos'un önüne. Ceballos yürü. Elye Wahi koşuyor. Ceballos'tan Vahi'ye. Elye Wahi. Vahi bir şut ve gol geliyor. Bu sefer kaçırmadı. Açısı daha kötüydü ama golü atan isim Elye Wahi. 2-1 öndeyiz şimdi. Geriden geldik. 1-0 geriden bakın. Ceballos koşu çok iyi Elye Wahi. Fenerbahçe'nin stoperi orada uyudu. 2 numaraları Enrique olması gerekiyor. Ve Elye Wahi'den tertemiz bir vuruş. Altay'ı mağlup ediyor. Vahi kaybetti topu. Fenerbahçe yine etkili geliyor. Fenerbahçe yine etkili geliyor ve harika bir gol. João Pedro iki tane fantastik gol attı. Yani aslında savunmada da bu sefer doğru durduk ama yine erken bir vuruş ve yine çok iyi yere. Topu çıkartalım oradan. Ceballos tertemiz bir pas. Ateb oradan. Ferguson. Ferguson Vahi'nin önüne. Elye Wahi. Elye Wahi. Vahi dışarıda. Ya gol sandım be. Vallahi gol sandım, sevinecektim ya. Son 3 dakika. Şu hata kullanabilirsek iyi olacak bizim adımıza. Bravo, iyi çıktık. Farel'den Ferguson. Ferguson. Elye Wahi. Elye Wahi. Uzatmada yıkıyor Fenerbahçe'yi. 3-2. 90 artı 3'te. Bu hata kullanabilir miyiz dedim ama gerçekten çok iyi kullandık. Gol geldi. Elye Wahi. Hat-trick yapıyor golcümüz. Çok iyi paslaşmalar burada. Ferguson'un pası çok iyi. Bu sefer sol ayağıyla. Altay'ın artık yapacağı bir şey yok. Çaresiz bıraktı. Hoca bitir. Hoca bitir. Tertemiz bir galibiyet. Zorlandık, terledik, kazanmayı bildik. Sanırım kadroyu çok iyi kurdum çünkü simülasyonda da iyiyiz. Daha hiçbir maçı kendim oynamadım. Sadece bir mağlubiyet almışım. 7 maçta 5 galibiyet Fenerbahçe'ni ben oynadım. Bir beraberlik, bir de mağlubiyetimiz var. Kazanırsak 19 puanlı takımlar arasına gireceğiz biz de. Sizle beraber simüle edeyim. Size şansımı deneyeyim. Umarım takıma nazar değdirmedim. Çünkü kazanarak gidiyorduk. Hadi bakalım. 2-1 yenildik. Vahi golü atmış. Sainz'e Campuzano karşılık vermiş. Gol krallığında 6 maçta 11 golle zirvede Elye Wahi var. Gol krallığında açık arayla gidiyor, görüyorsunuz. Gol makinası resmen. Asist krallığında Fenerbahçe'den João Pedro var. Bizden hiç kimseyi göremiyorum. 2 asist bile yapmış. Görünmüyor şu an için takımımızda.
Gol yenilmeyen maçlarda Muslera, Uğurcan, Çakır, Özbir, Leyte, Babacan, bunlar üçer maç gol yememişler. Bizim kaleci listede de yok. Kariyerimiz güzel başladı. İnşallah sonucu da güzel olur. Hatay'ı ayağa kaldırır. Çok iyi seviyelere taşırız. Maçlarımız da zevkli geçti. Fenerbahçe ile oldukça zorlandım. Diğer simülasyonda da kazandım. Bu da önemli. Demek ki simülasyonda da iyi bir takım kurmuşuz. Bakmayın, son maçı yenildik. O da nazara geldik çok övdüğüm için. Fakat fena değil. Diğer hiçbir maçı kendim oynamadım. Hep simüle ettim. Güzel bir kariyer bizi bekliyor. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.